Merhaba arkadaşlar, kombinasyon test dört başlayalım birinci sorudan. Doğum günü için iki ve üç katlı iki ayrı pasta siparişi veren Nurcan, pastaların her bir katında üstteki beş malzemenin ayrı ayrı kullanılmasını ve birinci pastada kullanılan bir malzemenin ikinci pastada kullanılmamasını istiyor. Kaç farklı şekilde siparişi hazırlayabilir? Şimdi beş tane malzeme var. beş taneden biri e, bu birinci kata, dört taneden biri ikinci katadır, üç taneden biri üçüncü kata, iki taneden biri, bir taneden biri. Çarptığım zaman beş, dört, üç, iki, bir yani beş faktöriyeldir. O da yüz yirmi elde edilir. Geçtik ikinci sorumuza. on soruluk bir sınavda toplam beş soru cevaplaması gereken bir öğrencinin ilk dört sorudan en az birini cevapla, cevap vermesi zorunlu ise cevaplaması gereken beş soru. Şimdi arkadaşlar ilk dört soru ve geri kalan altı soru. Toplamda beş tane soru cevaplayacak ve ilk dördünden de en az birini. Şöyle farklı renkle gösterelim. İlk dört sorudan bir tane cevaplıyor ise geriye dört tane kalır. Çünkü toplamda beş tane olacak. iki tane ise üç tane, üç tane ise iki tane, dört tane ise de buraya bir tane kalır. dört tane sorudan bir tanesini seçerim. altının dörtlüsü. Ve dördün birlisi dörttür. altının dörtlüsü altının ikilisine eşittir. Ve sadeleştirdiğim zaman da altmış cevabını elde ederim. dördün ikilisi altının üçlüsüdür. dört çarpı üç bölü iki faktöriyeldir. altı çarpı beş çarpı dört bölü üç faktöriyeldir. Çarptığım zaman arkadaşlarım altı çarpı yirmiden yüz yirmi elde ederim. dördün üçlüsü ve altının ikilisidir. dördün üçlüsü dördün birlisine eşittir dört. altının ikilisi altı çarpı beş bölü iki faktöriyelden altmış cevabını elde ederiz. dördün dörtlüsü ve altının birlisi bir çarpı altıdan da altı. Topladığım zaman da iki yüz kırk artı altıdan iki yüz kırk altı D şıkkı elde ederim. Geçtim üçüncü soruma. Diyor ki bir öğrenci yukarıdaki görüntüde üst sırada üç tane, üç taneden bir tane, alt sıradan da altı taneden üç tanesini alacaktır. O zaman üst sıradan üç tanesinden bir tanesini alacak. Alt taraftakinden altı tanesinden de üç tane alacaktır. üçün birlisi üçtür arkadaşlarım. altının üçlüsü altı çarpı beş çarpı dört bölü üç faktöriyel. üç faktöriyel altıdır, sadeleşir. yirmi çarpı üçten de altmış cevabını elde ederim.
Geçtim dördüncü soruma. Bir okul matematik olimpiyatlarında başarılı olan altı öğrencisinden üçünü Mersin'e, diğer üç öğrenciyi İzmir tatiline kaç farklı şekilde gönderebilir? altı taneden üçünü e, Mersin'e, geri kalan üç tanenin üçünü de İzmir'e. altı çarpı beş çarpı dört bölü üç faktöriyel, üçün üçlüsü de birdir. üç faktöriyel altıdır, sadeleşir. yirmi cevabını elde ederim. Geçtim beşinci soruma. Yaptığı atışta birinci ve ikinci sıradaki labutları düşürdüğü bilinen bir oyuncu, üçüncü sırada da en az bir tane labut düşürebilmesi için toplamda altı labutu kaç farklı şekilde düşürür? Birinci ve ikinci sırada toplam üç tane vardır. O zaman üçüncü ve dördüncü sıraya toplam altı tane labut düşürebilmesi için üç tane kalır. Üçüncü sıradan en az bir tanesi bire iki kalır. ikiye bir kalır. üçe buradan da hiç seçmem. Üçüncü sırada üç tane labut var. üç taneden bir tanesini düşürdüğüm zaman dördüncü sırada dördün ikilisini düşürürüm. Artı üçüncü sıradan iki tane düşürürsem dördüncü sıradan bir tane. Üçüncü sıranın tamamını düşürürsem dördüncü sıradan da hiç düşürmem. üç çarpı dört çarpı üç bölü iki faktöriyel. üçün ikilisi üçün birlisine eşittir. Bu da dörttür. bir çarpı bir şeklinde. Sadeleşti iki. dokuz kere iki on sekiz artı on iki artı birden de otuz bir cevabını elde ederim. Geçtim altıncı soruma. on iki bölü x ifadesini doğal sayı yapan x tam sayılarından oluşturulduğu kümenin elemanlarının içinden dört elemanlı bir alt küme oluşturmak isteniyor. Bu alt kümesinin yalnız bir e, elemanının asal sayı olduğu kaç farklı durum oluşur? Şimdi arkadaşlarım on ikinin x'e bölünmesi için bir olur, iki olur, üç olur, dört olur, altı olur ve on iki olur. E, ifadesini doğal sayı yapan dediği için sonucu doğal sayı yapan bunlar. X tam sayı demiş ama normalde eksililer de olur ama sonucu ne yapmaz? Doğal sayı yapmaz. Şimdi kümesini elemanların içinden dört elemanlı bir alt kümeler oluşturuluyor. Ve bu alt kümelerin diyor yalnızca bir elemanı asal olacak. Şimdi şöyle dört tane çizgi çekelim. E, yalnızca bir asal olacaksa iki, üç, iki tane asalımız vardır. E, biri asal olacaksa ikinin birlisi şeklindedir. E, kaldı geriye bir, iki, üç, dört tane elemanım var. üç boşluğum dördün üçlüsüdür. ikinin birlisi iki, dördün üçlüsü dördün birlisine eşittir dört. Çarptığım zaman da sekiz cevabını elde ederim. Geçtim şöyle arkamda arka sayfamdaki yedinci soruma. Aşağıda Buse'nin kitaplarının bir rafında bulunan birbirinden farklı kitaplar görülmektedir. Okula götürmek amacıyla bu raftan iki fizik, iki kimya kitabı seçecek. Kaç farklı seçim yapabilir? Şimdi arkadaşlar beş tane fizik var. beş taneden iki tane fizik seçecek. üç tane kimya var. üç taneden iki kimya. beş çarpı dört bölü iki faktöriyel. üçün ikilisi üçün birlisine eşittir üç. Sadeleştirdiğimiz zaman da otuz cevabını elde ederiz.
Geçtik sekizinci sorumuza. Yatırım yapmak isteyen Mete yapacağı dört farklı yatırım için C grubundaki yatırım araçlarından hiçbirini tercih etmeyecektir. Mete kaç farklı biçimde yatırım yapabilir? bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane var. E, dört tanesini seçecek. altının dörtlüsüdür. E, altının dörtlüsü altının ikilisine eşittir. O da altı çarpı beş bölü iki faktöriyelden sadeleştirdiğimiz zaman da on beş cevabını elde ederiz. Geçtik arkadaşlarım dokuzuncu soruma. üç tanesi birbirine paralel olan yedi doğru en fazla kaç noktada kesişir? iki doğru arkadaşlarım paralel olmazsa bir noktada kesişir. Yani yedi doğrudan iki tanesini seçerim. Ama bu üç tanesi paralel olduğu için hiç kesişmezler. O yüzden üçün ikilisini çıkartırım. yedi çarpı altı bölü iki faktöriyel. üçün ikilisi üçün birlisine eşittir ve üçtür. Sadeleştirdik. yirmi bir eksi üçten de on sekiz cevabını elde ederim. Geçtim şöyle onuncu soruma. Yukarıdaki listede Türkiye'ye vize uygulayan ve uygulamayan bazı ülkeler verilmiştir. Yaz tatili için planlama yapan Ufuk gideceği üç ülkeyi en fazla biri vizeli olacak biçimde kaç farklı biçimde planlayabilir? Şimdi en fazla biri vizeli olacaksa biri vizeli olacak. Şöyle demek ki iki tanesi vizeli olmayacaktır. En fazla dediği için hiç vizeli de olmayabilir. Buraya sıfır olur. Şöyle buraya da üç tane olacak. Vizeli olan bir, iki, üç, dört, beş tane var. beş taneden birini tercih edilir. Olmayan iki, dört, altı ve sekiz taneden de iki tanesi tercih edilir bakın. Sonra vizeli olanlardan hiç tercih etmeyiz beşin sıfırlısı. Vizeli olmayanlardan da üç tane tercih edilir. beşin birlisi beştir. sekiz çarpı yedi bölü iki faktöriyeldir. Sadeleşti ve yüz kırk elde edilir. beşin sıfırlısı bir, sekizin üçlüsü sekiz, yedi, altı bölü üç faktöriyel. Buradan da elli altıdır. E, yüz kırk ile elli altıyı topladığım zaman yüz doksan altı D şıkkını elde ederim. Geçtim on birinci soruma. üç elemanlı alt kümelerinin kaçında A bulunacak ama E bulunmayacak? E bulunsa da bulunmasa da esas kümemden çıkartırım. beş elemanın bakın şöyle iki de boşluğu. beşin ikili kombinasyonu. beş çarpı dört bölü iki faktöriyelden sadeleştirdik. on cevabını elde ederiz. Geçtik on ikinci sorumuza. Hastanede dört kalp cerrahı, üç anestezi uzmanı ve beş hemşire içinden cerrah, anestezi uzmanı ve hemşirenin mutlaka yere, yer alacağı dört kişilik bir ameliyat ekibi kaç farklı şekilde seçilebilir? Şimdi arkadaşlarım hemen yapalım. E, cerrah, anestezi uzmanı ve hemşirenin mutlaka, e, cerrah mutlaka olacak.
Yani bir cerrah olur, e, bir anestezi olur. E, o zaman geri kalan ikisi de ne olabilir? Hemşire e, olabilir. Sonra bir tanesi cerrah, iki tanesi anestezi olur, bir tanesi hemşire olur. Ya da iki cerrah, bir tanesi anestezi, cerraha hemen şöyle C yazalım, hemşireye de H yazalım. Ve buradan cerrah dört taneydi, dördün birlisi. Anestezi uzmanı üç taneydi, üçün birlisi. Hemşire beş taneydi, beşin ikilisi. dört çarpı üç çarpı beş çarpı dört bölü iki faktöriyelden burası on gelir. on ile on ikiyi çarparsam yüz yirmi elde ederim. Şimdi geçtik ikinciye. dört tane cerrahtan bir tane seçerim. Anesteziden şöyle üç tane üçün ikilisidir. Hemşire beş tane beşin birlisi. dört çarpı üçün ikilisi üçün birlisine eşittir. Çarptığım zaman buradan da altmış cevabını elde ederim. Geldik son maddeye, iki cerrah, dördün ikilisi, anestezi üçün birlisi, hemşire beşin birlisi. dört çarpı üç bölü iki faktöriyel üç, beş. Sadeleştirdik ve çarptığım zaman da doksan elde ederiz. Toplarsak yüz yirmi, şöyle alalım, altmış daha yüz seksendir. E, doksan daha iki yüz yetmiş, o da D şıkkında mevcuttur.